Fenerbahçe Part'ına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fenerbahçe bildiğimiz üzere otuz yedinci haftada pazar günü oynadığı maçta e, sahasında Kasımpaşa'yı konuk etti ve sahasında üç iki. E, aslında <clears throat> çok net olması gereken bir maçtı skor olarak ama e, daha çok son zamanlar, yani son dakikalarda zorlanıyormuş gibi dursa da Fenerbahçe bu maçı çok ama çok rahat bir şekilde kazandı arkadaşlar. Yani bunu Fenerbahçe'nin oyuncu kalitesi ile de tartışabilirsiniz. Fenerbahçe'nin iyi oyunuyla da veya Kasımpaşa'nın o günkü ruhsuzluğu veya kötü oyunuyla da tartışabiliriz ama ben Emre Belözoğlu'nu, Emre Belözoğlu ile Fenerbahçe'nin yakaladığı uyumu çok ama çok beğendim ve çok doğru buldum. Yani şunu söyleyeyim. Göztepe maçından önce Erol Bulut'la yollar ayrılıp Emre Belözoğlu gelseydi Fenerbahçe şu anda belki de lider olabilirdi diye düşünüyorum. Hemen oyuncu performanslarına geçelim. O zamana kadar da zaten o zaman da maçları çok daha net bir şekilde konuşabileceğiz. Çünkü daha çok oyuncu üzerinden giden bir performans vardı. Tabii ki oyun anlamında da çok iyi bir Fenerbahçe izledik. Özellikle ilk elli dakika, altmış dakika. Ondan sonra tabii ki oyuncu değişikliklerinden sonra da biraz sıkıntı çekti Fenerbahçe ama şunu söyleyeyim, bu oyunu veya bu oyuncu değişikliklerini Fenerbahçe daha doğru yaparsa ligin en iyi oyununu oynayan takım olabilir ki bu hafta üç büyük takımın da oyununu beğendim. E, şunu söyleyeyim, Galatasaray maçını izleyemedim ama en azından özetlere baktığım zaman çok ama çok fırsata girdiğini gördük. Bunu da tabii ki Antalyaspor'un defansif olarak e, çok kapandığından da açıklayabiliriz ama gerçekten Galatasaray bu kadar çok ruhlu oynamıyordu ama şunu söyleyeyim, Galatasaray maçıyla alakalı son olarak Galatasaray'ın dediğim gibi çok daha genç oyunculara ihtiyacı varmış gerçekten. Çünkü bu dinamizm, oyuncuların, genç oyuncuların getirdiği dinamizm de çok ama çok katkı sağlıyor diyelim. Hemen Fenerbahçe maçına geri dönelim. E, kalede Harun oynadı. Şunu söyleyeyim, e, Kasımpaşa'dan e, daha çok zorladı Harun Tekin Fenerbahçe'yi. Yani bu çok zor bir şeydir. Harun bunu başardı yani. E, rakip takımdan, yani on bir kişilik rakip takımdan daha çok zorladı Harun Tekin Fenerbahçe'yi. E, şunu söyleyeyim, dediğim gibi Başakşehir maçında çok da fena olmayan bir performans çizse de dediğim gibi artık penaltı yaptırmaması lazım Harun'un. Çünkü her maçta penaltı kurtaramaz. Her maçta da Fenerbahçe penaltı yapmaması gerekiyor tabii ki. Bunlara da dikkat etmesi gerekiyor. Harun'un bu zaafından Alanyaspor, Ankaragücü, Erzurumspor herkes yararlanabilir dediğim gibi. Fenerbahçe'nin bundan sonraki rakipleri de Harun Tekin'e özel bir şey yapabilir. O yüzden Harun Tekin'in ekstra bir iş değil de kalecilik performansını devam ettirmesi gerekiyor. Dediğim gibi sağ bekte Nazım oynadı. Nazım'ı ben çok eleştirmiştim bundan önceki videolarımda. Bu maçta çok da kötü oynamadı. İyi oynadı. Yani vasat oynadı bence. Normal oynadı dediğim gibi.
E, arkaya koşuları olsun, İrfan'ın içe kat edişinden sonraki Nazım'ın kanada açılması, bunu büyük ihtimal Fenerbahçe çalışmış çünkü hep bu e, Nazım Sangare hep bunu denedi, hep de başardı bence. Tabii ki pas da atamadı bazen işte İrfan, Mert Hakan ama e, oraya gelmesi bile rakibin defansın aksiyonlarını çok bozdu. Atıyorum sol bek oraya doğru geldi, stoper kaydı. Ardından İrfan'ın bir pasıyla Valencia, Pelkas pozisyona girdi ki bunu da çok gördük. E, stoperlerde Serdar ve Szalai oynadı. E, ikisini de çok beğendim. E, şunu söyleyeyim ama e, hakem kararını şimdi söyleyeyim. E, Salah'ın e, hakemin vermediği ama olması gereken bir penaltısı var. E, tabii ki çok tartışılacak bir pozisyon ama e, dediğim gibi bu da olabilecek. Yani penaltı da verilebilse, yani verilse daha doğru olur diye düşünüyorum ben. Salah'ın yaptığı hareket penaltı.
Hı.
E, ama şunu söyleyeyim, ben Serdar Aziz'i dediğim gibi iki haftadır çok çok beğeniyorum. Yani e, dengesiz bir e, stoper, yani dengesiz bir hamle yapmadığı sürece ligimizin en iyi stoperlerinden birisi. Yani milli takım havuzuna girebilecek kadar potansiyelde oynuyor. Tabii ki dengesiz hareketleri olduğu için giremiyor. E, sol bekte Caner oynadı. Ben Caner'i dediğim gibi e, gerçekten hiç ama hiç beğenmiyorum artık arkadaşlar. Yani çünkü bu kadar e, dediğim gibi yani bu kadar oyuncularını kötü etkileyen, tabii ki asisti her zaman olur. Yani Caner Erkin'in her maç bir asist potansiyeli olabilir ama e, Caner Erkin'in bu e, duruşu, sahadaki duruşu gerçekten çok ama çok Fenerbahçe'ye zarar veriyor. Yani bir asistten, bir maçtaki asistten daha fazla zarar veriyor diyeyim. E, bence maçın adamına geçeyim. Sosa e, gerçekten ama gerçekten e, dediğim gibi şu iki dinamik orta sahası, orta sahayı yaptıktan sonra Fenerbahçe ve e, oyununu çok net bir şekilde, yani bu ben işte Emre Belözoğlu'nun e, ben pas oyunu oynayacağım ve buna e, doğru buna karşı bir e, oyun oynayanları da bu şekilde ezeceğim diye düşünürken e, Sosa gibi bir adamın Fenerbahçe'de olması, belki de e, dört büyüklerdeki tek e, regista diyebileceğimiz oyuncuyla Fenerbahçe'nin sahip olması çok şanslı ve e, dediğim gibi Sosa gerçekten inanılmaz oynadı bu maçta. Yani defansif aksiyonunu da yaptı. Çok çok güzel paslar da attı. Yani tam ayağına da çok güzel paslar attı Valencia'nın, e, Pelkas'ın çok çok özel oynadığını düşünüyorum ben. E, Sosa bence kesinlikle maçın adamıdır. Ne kadar Valencia iki tane gol atsa da, ki Szalai da gol attı. Onu da çok tebrik ediyorum. Szalai'nin golü de gerçekten çok güzeldi. Yani bir stoperin e, öyle bir kafa vuruşu yapması da e, Fenerbahçe ve e, Avrupa futbolunun ne kadar önemli bir stoper kazanacağını e, gösteriyor bize de. Orta sahada Ozan ve Mert Hakan oynadı. Ben bu maçta daha çok e, Ozan'ı beğendim bu ikilide. E, Ozan gerçekten çok çabaladı ki şutu da çok güzeldi. E, Kaleci Ertuğrul'u da buradan çok ama çok tebrik ediyorum. E, Fenerbahçe altyapısında yetişti. Zaten çok kaleci Fenerbahçe altyapısında yetişti. Ertuğrul da o ürünlerden bir tanesiydi ve e, bu maçta da muazzam oynadı Ertuğrul. Onu da çok ama çok tebrik edelim.
E, Mert Hakan da dediğim gibi iyi oynadı. Çok mücadele. Yani şunu söyleyeyim. Top Fenerbahçe'de değilken Mert Hakan çok daha fazla katkı sağlıyor Fenerbahçe'ye. Tabii ki onun da yaptığı çok çok özel bir asist vardı. Yani orada e, sol, e, sol kanatta sağına çekip o ortaya açması da Mert Hakan'ın tabii ki yeteneklerinden bir tanesi ama e, topsuz oyunda da Fenerbahçe'ye çok şey katıyor Mert Hakan ki olması gerekiyor çünkü e, burada zaten arkadaşlar o e, tam olarak bir on numara yok. E, tabii ki ön alan presi daha çok zor olur bu şekilde. Yani şurada bir oyuncu olsa çok net bir şekilde stoperlere, kaleciye basar ama Mert Hakan'ın buradan e, sahayı neredeyse delip e, stoperlere ve kaleciye baskı yapması da çok değerli ki e, Sosa'yı da bu iki orta sahanın taşıdığını, çok başarılı bir şekilde yaptıklarını söylemeliyim. E, sağ kanatta İrfan Can oynadı. Ben İrfan Can'ı çok beğendim. Yani bu maçta e, İrfan Can'ı da çok beğendim. Ne kadar eleştirilse de e, bence çok özel bir performans sergiledi. Yani sağ kanat, yani bu adam daha ne yapabilir? Yani ben onu düşünüyorum. E, şutunu çekti. Çok güzel bir şekilde son çizgide tuttu e, stoperi Lukassen. E, baktığımız zaman e, Valencia'ya, Pelkas'a çok ama çok kritik toplar attı. Yani gerçekten ben çok özel oynadığını düşünüyorum bu maçta. Ama nedense kimse beğenmedi ama ben çok beğendim. E, Pelkas'ı da çok beğendim. E, şunu söyleyeyim. Pelkas'ın e, gol atamaması tabii ki e, bir üzücü bir şeydir yani taraftarlar için ama e, bu kadar çok pozisyona girmesi de Fenerbahçe için çok artı bir şey. Her pozisyonda, her girilen pozisyonda Pelkas vardı. E, bu yüzden de ben Pelkas'ın çok iyi oynadığını düşünüyorum. Yani bir oyuncunun gol atması çok iyi oynadığını da göstermez bazen. E, Forvet'te de Valencia oynadı. İki tane gol attı. E, o da gerçekten e, şunu söyleyeyim, ben çok çok beğendim. E, özellikle boyuna rağmen yaptığı kafa vuruşu çok klastı. E, girdiği pozisyonları atamadı belki de ama e, çok pozisyona girdi o da Pelkas gibi. E, penaltıyı da aldı. Çok yani penaltı mı diye tartışmaya bence hiç gerek yok. Bence o penaltıyı Valencia aldı ve Fenerbahçe'de bu şekilde çok çok iyi oynadığını düşünüyorum. E, Alanyaspor maçı da çok zor olacak yani. Bilmiyorum, sağ kanatta İrfan Can'ın büyük ihtimal e, yani cezası var ve büyük ihtimal orada e, Deniz Türüç oyn e, <laughs> çok özür dilerim, Sinan Gümüş oynayabilir. E, belki çok farklı bir şey görebiliriz. Mesut Özil'i belki ilk on birde görebiliriz bir kırk beş dakika. E, orasını bilmiyorum ama çok zor bir maç geçeceğini düşünüyorum. Skor tahmini de yapacak olursam e, ben bu havaya giren bir Fenerbahçe'nin bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. E, ve e, bir sıfır belki e, gol olursa üç iki falan. Yani üç iki, üç üç gibi çok gollü bir maç da olabilir. Eğer geç gelirse gol bir sıfır, belki bir bir de bitebilir maç diyelim. E, videolarımızı bu şekilde kapatalım arkadaşlar. Hafta içi videolarında zaten konuşacağız. Diyelim, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.